Ben Nurcan Korkmaz. Yeni mahallede uzun yıllardır terzilik yapıyorum görüyorsunuz. Çok güzel bir çevrem var burada. Mahallede bazı eksiklikler gördüğümden dolayı karar verdim muhtar adayı olmama. Bu koca mahalleyi gezdim. Herkesle tek tek görüştüm. Desteklerini aldım. Adaylığımı açıkladım. E, çok iyi bir kitle aldım arkama. Ve e, seçim günü geldi. Pazar günü geldi. Okullara gittik. Oy pusulamızı dağıttık. Kabinlerin arkasına koyduk. Saat 8'de insanlarımız oy kullanmaya başladı. E, saat 10.30-11 gibi tekrar tek bir tane kadın adayın olduğunu öğrendim. Çünkü başka benden başka tek kadın aday... Sadece bendim, başka yoktu. Nurdan Kaçmaz diye e, bir tane daha ismin olduğunu öğrendik. Şok olduk tabii ki. E, araştırma yaptık. Böyle bir insanın olmadığını öğrendik. Dört tane erkek vardı. Tek kadın aday bendim çünkü. E, seçimi kazanacağımı biliyordum. E, çok güzel insanlar tanıdım. Daha sonrasında e, araştırma yaptık. Böyle bir kadının olmadığını öğrendik. E, böyle bir kadın varsa çıkmasını istiyorum. E, medeni cesaretinden dolayı onu tebrik ederim. Ama böyle bir insanda yoksa eee benim hakkım, eee bana oy verenlerin eee haklarının yendiğini düşünüyorum. Bu insanın araştırılmasını, bana bu eee oyunu kimin kurduğunu çok merak ediyorum. Haksızlık oldu ve peşini bırakmayacağım, asla bırakmayacağım. Yalnız değilim. Bütün insanlara cevap vermek zorunda kalıyorum şu anda. Ablacığım, eee evet. haklarımız yendi. Biz sana güvendik, oy verdik. İşte Arkadaşlarım evet, burada. Nerede? Kadınların yani hakkı her yok. zaman yetiyor. Yani sonuna kadar gideceğim. Ee, çalmam bütün kapıları çalmak istiyorum. Tamam mı? Hak adalet varsa yerini bulsun. Aynen. Evet. Aynen. evet. Aynen. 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 Oyn oynanan oyun burada. Evet. Benziyor. Bak benzer pusula bastırırlar. Ben Nurcan korkmaz. Olmuyor. Bu da Nurdan kaçmaz. Olmayan, bu kadar izin benzerliği. Evet. Ya değil, Tabii ki ya. Değil, Ve bütün evet. okullara da bu konulmamış. Evet. Kesinlikle. kesinlikle. Evet. Yani İnsanlar, böyle bir aday varsa her yerde hukuki olması, hukuki olması lazım. Sarsınmasın. Yok. Geri bıraktım. Aa dedim Ay, bu ama. bizim muhtarımız değil dedim. Bak. Tekrar ha. geri bıraktım. Kim Şimdi, bilir benim gibi kaç kişi elini aldı. Kesinlikle. Belki oldu. yanlışlıkla ben koydu. De belki uyandı yanlış yapıyorum diye farkına vardı. Bizim oyumuz satıldı. Biz hakkımızı arıyoruz. Yani burada bir adaletsizlik oldu. Kesinlikle bu bilinçli yapıldı. Neden bu zamana kadar tanıştırmadı kendini? Yan yanaydı. Yan yanaydı. AB değil de niye ikisi C isimli? Yani AB değil. Neden ikisi? Evet. evet böyle bir evet, ihtimal olacağını evet. düşünmediği için insanlar adaletsizlik belki de karışık, kesinlikle olabilir. Adaletsizlik. karışık bile olabilir. Bunun açığa çıkmasını istiyoruz. Açığa çıksın o kişiye hep beraber bu toplulukla gidelim tebrik edelim. Evet, var Varsa tebrik çıksın. edelim. Ama yoksa da bizim oyumuz evet. kimde onu onu ben onu öğrenmek da. istiyoruz yani. Çok oldu. Ben Sarfın içinden çıkardık da gelin nurcan koyan yapayım. oldu. Yok. Ben Evet Aynen. işin benzerliğinden çok şaşırdık çok diyen oldu. Şaşırdı. Ben orada diyorlar. görevliydim şaşırdım diye çok çıktı içeride. Saat 4'e evet, kadar yıllar. o kağıtlar, o isimler orada kaldı. Saat 4'e kadar. 4'ten gerisini bilemiyorum Adam ama ben, yalan ben söyleyemem. 4'e kadar sene kağıtlar sene oradaydı. Yıllar. Seçim Pustaları tabii ki iki tane isim bu kadar benzer yan yana olunca İnsanlar. ben de duydum. İnsanlar acaba biz Nurcan'a değil de Nurdan'a mı verdik diye biz de duyduk evet. bunu. E, bu, bu kadar isim, isim benzerliği olmaz. Eğer hak, hukuk, adalet varsa bu ülkede gerçekten bu insan hakkının verilmesi lazım ve biz arkasındayız. Burada şu anda Ramazan dolayısıyla çok insan yok. Herkes biliyorsun işik gücü var. Ama inanın inanılmaz bir kitlesi var ve çok az bir fark da kaybetti. Bu fark kapatılacak. Hiç hayır, yok. Hayır, hayır. hayır hayır böyle bir isim hiç görmedik hiç görm yani işte böyle birisi, yani böyle yoktur, birisi yok abi. aslında alt ve alt buradaki azalar var. da yok bu alt azalar yok, da uydurma tanışma yok. evet kesinlikle e, böyle, başlıyor, böyle birisi yok, yok. Evet, aynen yani kişiye şeyi düzenli oy verilmiş insanlar aynen insanlar bilerek vermemiş bizim Nurcan diye vermiş bunu aynen. tabii ki. Nasıl, bu tür bu tür haksızlıklardan dolayı insanlar e, birbirini öldürüyor Muhtarlık seçim görüyorsunuz ülkemizde. Evet. Kan gövdeyi götürüyor. Neden insanlar ölsün? Neden insanların evet, hakkı çalınsın? Bu insanlar, i̇nsanlar e, oy, oy verdiyse hata mı ya? etti? Aynen. Dürüstçe insanın adalet yerini bulsun diye gittiler. Mi? İstedikleri kişiyi seçme haklarını yerinde kullansınlar. Hı -hı. İnsanların birbirini öldürmesine, bir kan bir akmasına gerek yok. Biz evet, diye yani. biz hakkımızı Aynen. savunuyoruz. Hakkımızın yerine getirmesini bir istiyoruz. Evet. Sadece bunu yapan sorumluların cezasını bir almasını bir istiyoruz. Bir Hak şey. etmeyenlerin... Hak, hukuk, adaletin Değil yerine mi? gelmesini istiyoruz. Harf farkıyla, tek bir harf farkıyla yapılan bir haksızlık, yapılan bir hata. Ortada şahsa ait hiçbir şey yok, kendisi yok, görüntüsü yok. Sadece kartları vardı, kağıtları vardı. Ve bizim kağıtlarımız başka isimlerin altına saklanmıştı.